Efendim, Allah'ın herkesi sevgiden, muhabbetten yarattığını söylediniz. Buna acaba şeytan ve kafir dahil midir yani?
Şeytan yoktur. Allah şeytanı şeytan diye yaratmamıştır. Şeytanı kendisine abdolsun diye yaratmıştır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bana abdolsunlar diye yarattım. İnsan da cinlerden de. Evet, şeytan olanlar kendi tercihiyle şeytan oluyor. Şeytan taan eden, Allah'ın rahmetinden umudunu kesen, birbirine karıştıran, hakla batılı birbirine karıştıran, doğruyla yanlışı birbirine karıştıran, yani kendini okuyamayan, varlığı, hayatını okuyamayan, okuyamayanlar evet, şeytanlaşıyor. Dün hep beraber anlamaya çalıştığımız Felak ve Nas suresinde evet, ne buyuruyordu? Minel cinneti ve nas. Evet, o şeytanlaşmış olanlar cinlerden de insanlardan da olur. İnsanları ateşe davet eder. Allah'tan ayırmaya çalışır, uzaklaştırmaya çalışır. Allah'ın sevgisine cevap vermez, iman etmez. Kimi seveceğini anlamamıştır. Okumadığı için, anlamadığı için. Evet. Bu durumda Allah şeytanı şeytan olsun diye yaratmamış. Ya da insanı şeytanlaşsın diye, şeytan olsun diye yaratmamıştır. Ne buyuruyordu? Allah seni kendisine halife olasın diye yaratmış. Ama halife gidip, yok ben ters tarafta duracağım, ben sana halife olmayı kabul etmeyeceğim, ben bağımsız bir varlığım, ben istediğimi yaparım, istediğimi düşünürüm. Ben sana uymak zorunda değilim. Senin gösterdiğin gibi anlamak zorunda değilim. Benim aklım var, ben anlarım. Hatta ben senden daha iyi anlarım. Evet, sen böyle böyle söylemişsin ama falan bilim adamı da böyle söylemiş. Seninkini kabul etmem, bilim adamınınkini kabul ederim. Benim Rabbim odur. Diyorsa, aynı şekilde Allah bu suçun cezası budur demiştir. Biri çıkıp yok, Allah bilmiyor. Allah zulmediyor bize. Bu suçun cezası niye bu olsun? Bu suçun cezası böyle olsun.
Bundan daha büyük şeytan mı vardır? Allah böyle okuyun dedi, böyle anlayın dedi. Öteki yok, Allah bilmiyor, böyle okumayın. İşte en gelişmiş ülkeler böyle böyle okutuyor, biz de böyle okutalım. Bir insan bu kadar şerefsiz olamaz. Evet. Bir insan bu kadar şerefine yüz çeviremez. Allah'ın kendisine bahşettiği şereften bu kadar yüz çeviremez. Yeminle söylüyorum, iblisin bile bir şerefi vardır. İblisin şerefi bununkinden daha fazladır. Allah'ı bırakıyor, insana tapıyor. İnsanın sözünü Allah'ın sözünün önüne koyuyor. İnsanın verdiği hükmü kabul ediyor, Allah'ın verdiği hükmü kabul etmiyor. Hiç bundan daha şerefsiz biri var mıdır? Söyledim, şeytanın kendine ait bir şerefi vardır. Onun da bir davası vardır. Bunun davası nedir? Bu şeytana arkadaş olamıyor. Bu şeytana tapıyor. Şeytanın peşinden gidiyor. Şeytana kul olmuş. Şeytan onun Rabbidir. Çünkü şeytanın gösterdiği yolda gidiyor. Onun için şeytandan daha aşağıdır.